Halkların Demokratik Partisi grubu adına İzmir Milletvekili Sayın Murat Çepni. Buyurunuz Sayın Çepni.
Teşekkürler Başkan, Genel Kurul ve değerli halkımız. Kriz, sermaye düzeninin krizi. Kriz, sarayın krizi. Ortada iki tane tablo var. Bütün bu tartışmalarda herkesin çok berrak bir şekilde gördüğü bu tabloda birisi yirmi yıldır A K P rejimi altında zenginleşenler, karına kar katanlar, şatafatına şatafat katanlar, bir de istikrarlı bir biçimde yoksullaşan milyonlar. İşte bu tablo içerisinde biz en baştan beri şunu söylüyoruz. Biz aynı gemide değiliz. Bugün konuştuğumuz kriz de işte bu rant, soygun ve sömürü düzeninin krizidir. Fakat bunun karşısında tartışmasız bir biçimde yoksulluğu artan, açlığı artan milyonlara dair de sözümüz var. Milyonlarla birlikte de yapacağımız işler var. İşte A K P kuşağı bir zenginleşme kuşağı. Bu süreçte bakın iki bin yirmi bir Kasım'ından bir önceki yıla oranla milyoner sayısı yüz seksen bir bin yüz kırk bir kişi artarak dört yüz altmış bir bin dokuz yüz on yedi kişiye çıktı. Yani bu süreçte A K P'liler zenginleşti. A K P'nin etrafında kümelenen saadet zincirine ait olanlar zenginleştiler. Ve bunu nasıl yap-, yaptılar? Din, iman, vatan, millet edebiyatıyla yaptılar. Halka dua, sabır, nas ama kendilerine kasa dolu paralar. Ayakkabı kutularından şimdi çok daha büyük ebatlı kasalara sıçradılar. Yani ortada her biçimde bir rant düzeni var. Şimdi şunu söyleyelim biz. Ekonomi düzeni sermaye kar odaklı düşünür. Yani şirketlerin ve sermayenin dini imanı paradır, kardır. İşte A K P de ülkeyi bir şirket gibi yönetir, yönetirken bunu böyle yapıyor. Büyüme dedikleri ise beton blokların büyümesidir. Halkın cebinden kamu kaynaklarının hortumlanmasıyla yapılan süper projeler diye tarif edilen projeler halkın kalkınması demek değildir. Halkın olanın şirketlere hortumlanması demektir. Türkiye ekonomisi dışa bağımlı bir ekonomidir. İhracat dedikleri de son dönemde çokça konuşuyorlar. Yüzde yetmişi ithal girdilere bağlıdır.
Dolayısıyla bu proje, bu söylemin hiçbir karşılığı yoktur. Bunun tek karşılığı yine milyonlarca işçinin ve emekçinin açlık pahasına güvencesiz,
Buyurunuz Sayın Çepni.
güvencesiz çalıştırılmasıdır. Çin modeli vesaire dedikleri tam olarak budur. Bunun içinde mutlak bir sessizliğe, mutlak bir itaata ihtiyaç var. A K P ve saray rejimi tam olarak bunu yapmaya çalışıyor. Bugün artan zamlar, yoksulluğa karşı tek bir sözleri yok. Döviz düştü, zamlar yerinde sayıyor, artıyor. Tek bir sözleri yok. Tek sözleri yine aynı terör edebiyatları. Yine iç düşman teorisi edebiyatları, hamaset edebiyatları. Biz şunu söylüyoruz. Pir Sultan Abdal'ın dediği gibi bozuk düzende sağlam çark olmaz. Bu düzeni değiştireceğiz. Bu düzeni değiştirmek için mücadele edeceğiz. Buna mahkum değiliz. Bu kan emicilere mahkum değiliz. Hep birlikte bu karanlığı aydınlığa çevirebiliriz. Teşekkür.